Resmi, Galatasaray önemli bir ortaklık imzaladı ve Gündoğan İstanbul'a geldi. İzleyin. Galatasaray, ülkemizin önde gelen elektronik para kuruluşu A H L Pay ile anlaşma sağladı. A H L Pay, artık Galatasaray'ın şortlarında ve formalarında yer alacak. Bu sponsorluk, önümüzdeki yıllarda kulübe birkaç milyon kazandıracak. Galatasaray'ın transfer piyasasından bahsetmeden önce, kanala abone olun çünkü burası kulübümüzün ana haber kaynağı. Türkiye'nin en büyük kulübünün en güncel ve önemli haberlerini yalnızca burada bulabilirsiniz. Gündoğan, son saatlerde İstanbul Havalimanı'nda görüldü. Oyuncunun şehre gelişi şu soruyu gündeme getirdi. Galatasaray ile sözleşme imzalamak için mi geldi? Görüntülerde de görebileceğiniz gibi, oyuncu güzel eşi Sara Arfo ile birlikte havalimanında bulundu. Gazeteciler Gündoğan'a sorular yöneltti ve o şu yanıtı verdi. Süper Lig'e transferim bir gün gerçekleşebilir, ancak bu yaz değil. Gündoğan'ın aslında İstanbul'a ticari bir çekim için geldiği bilgisini aldık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, arkadaşlar.